Evet, Güney Kore'nin başkenti Seul'dan hepinize selam olsun. Şu an öyle ufak bir gezintiye çıktım. Bugün işe gitmedim. Ben kimim? Benim adım Çağıl. Soyadım Yıldırım, Tekirdağlıyım. Öyle dünya turuna çıktım. Şu an Kore'ye para kazanmaya geldim. İnşaatta çalışıyorum kaçak. Ondan sonra birikim yapıp gezmeye devam edeceğim inşallah. Kahvemi de aldım. Size böyle etrafı göstereyim. Hiç bilmediğim bir yerde, hiç bilmediğim bir mahalleye giriyorum. Hiç araştırmadım, öyle çıktım kafama göre. Bu benim YouTube'da ilk videom. <laughs> Videom. <laughs> Bu benim YouTube'da ilk videom. Biraz acemiyim. Yani ilk başlarda biraz çekingenim. Bakalım. İnşallah yapabiliriz. Bu yolculukta masraflarımı nasıl karşılıyorum? Kredi ve araba almıştım bir ara. Bundan 3 sene önce. Onu sattım, borçlarımı kapattım. Sonra aldım uçak biletini, geçtim Tayland'a. 3 ayda bütün parayı yedik. Şimdi geldim Kore'ye para kazanmaya. Bakalım. Böyle ara ara etrafı göstereceğim. Ara ara kendimden bahsedeceğim. Çünkü bugün bu benim ilk videom olduğu için aklıma çok fazla anlatacak bir şey gelmiyor. Hani normalde çok konuşkan bir insanım ama kameraya karşı biraz şeyim şu ara, şu an. Nasıl diyeyim? Yabancıyım yani kameraya karşı. Alışmaya çalışıyorum. Alışma evresindeyim şu an. Zamanla inşallah daha akıcı, daha akıcı şekilde konuşacağız. Daha güzel şekilde olacak. Kore'ye nasıl geldiğimi anlatacak olursak, Kore zaten bizden vize istemiyor. Keta'ya başvuru yaptım. Onaylandı. Uçak biletini aldım, geldim. Ama işte Keta'ya başvururken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar da var. Bununla ilgili reels videosu da çektim. Instagram'a attım. Instagram linkimi de zaten açıklamaya bırakırım. Oradan şey yaparsınız, izlersiniz. Ama <laughs> burada sevmediğim tek olay şu kırmızı ışıkta bekleme olayı. Alıştık Türkiye'de beklememeye. Bir de çok uzun sürüyor. Belki 40 saniye, bir dakika bekliyorsun burada. Aşk ne demek bilen var mı? Bir de nereye gideceğimi de bilmiyorum. Öyle boş boş geziyorum. Şimdi internetten Google haritalardan bakacağım bir yer. Ona göre güzel bir yer bulup gideceğim. Yeşil ışık yandı, geçebiliriz. Şöyle etrafı göstereyim size. Teyzeciğim müsaade et. Çok fazla kendimi çekmek istemiyorum çünkü kendimi sürekli çekip de sizi sıkmak istemiyorum. Mümkün olduğunca etrafı göstermeye çalışacağım. O arada konuşur anlatırım bir şeyler. Şimdi metroya geldim. Metroya Hongdae diye bir yer var, oraya gideceğim. Buranın en ünlü yerlerinden bir tanesi. Gece hayatı orada çok iyi. Itaewon ve Hongdae. Bu iki yerde gece hayatı çok iyi. Hongdae'ye gideceğim. Öyle AVM'lere falan gidelim. Kıyafet fiyatlarına bakarız. İşte elektronik fiyatlarına bakarız. Bakalım. Evet, şimdi metrodan indim. Metro istasyonundan çıktım. Hongdae'ye geldim. Şöyle. O tam da şeye gelmişik.
En işlek caddeye gelmiş. Gerçi çok da işlek gözükmüyor şu an ama normalde burası geceleyin çok canlı oluyor. Benim ilk Kore'ye geldiğimde geldiğim yer burası. Hongdae'ye gelmiştim. Ama fazla kalmadan başka bir konuma gittim. Çünkü burada bulduğum işim Hongdae'ye servisi yoktu. Mecbur Daerim tarafına gitmek zorunda kaldım. Daerim'de Chinatown oluyor. Çoğunlukla orası orada Çinliler oluyor. Zaten benim çalıştığım insanlar da hep Çinli. Çinlilerle birlikte çalışıyorum. İnşaatta çalışıyorum. Temizlik işi yapıyorum inşaatta. Sabah 4'te 4.30'da kalkıyorum. 5'te servis geliyor. Gece yarısı 5'te. Akşam 5.30'da evde oluyorum. Ortalama 12 saat kadar bir vakit. Çalıştığım saat 9 saat ama toplamı vurunca 12 saati buluyor. Hafta içi her gün böyle bir pazarım var sadece. Bugün de işe gidemedim. Alarmı kurdum. Titreşimi almışım telefonu. Sessiz almışım. Duymadım hiç. Alarmı duymadım. Aramış, aramayı duymadım. Kalkamadım. Gidemedim bugün işe. Ama normalde hafta içi her gün çalışıyorum yani. Her arada birkaç gün gitmemezlik yaptığım oluyor tabii de. Arada çok boş konuştuğum oluyor. Boş konuşmuşsan fazla şey yapmayın. Kusuruma bakmayın yani. Bazen boş konuşmuşluğum oluyor. Eğer sıkılacak olursanız da yorumlarda belirtin bana. Hangi hareketlerim sıkıyor, hangi hareketimden rahatsızsınız. Ben de ona göre düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü yeniyim de arkadaşlar yani. Bu benim ilk videom. İlk kez video çekmeye deniyorum şu an. Bakalım. Ama buranın kızları çok güzel ya. Bak şimdi arkamda da. Baksana şunların güzelliğine. Ama çok da soğuklar ya. Var ya 2 aydan beri buradayım. Bir tane Koreli kızla tanışamadım. Normalde Tayland'da hani hiç sıkıntı yaşamadım bu konuda. Ama <laughs> burada tık yok yani ya, açıkçası. Çok soğuklar. Çok soğuklar böyle. Ne bir göz teması kurabiliyorsun, ne bir hello diyebiliyorsun böyle. Zaten göz teması kurmadığı için, bakmadığı için çekiniyorsun da yani gidip hello hello demeye. Böyle bir yeşil ışık çaksa gideceğiz de yeşil ışık yakmıyorlar hiç. Şimdi bulabilirsem hani AVM'nin nerede olduğunu bulabilirsem gideceğim, bir AVM turu yapacağım ya. Kıyafetleri göstereyim, ayakkabıları göstereyim. Çok ucuz burada. Bir günlük maaşınla en kral ayakkabı alabiliyorsun. Bir günlük maaşınla en kral kıyafeti alabiliyorsun. Alım gücü çok iyi buranın. iPhone videosu çektim zaten Instagram'a. <laughs> iPhone videosu çektim Instagram'a. Orada zaten belirttim. iPhone 15 Pro Max'i 15 günlük maaşınla alabiliyorsun. Ortam bu şekil. Burası gece çok canlı ama ya. Vallahi efsane ortam var burada gece. Şöyle şu gördüğünüz alanda dans eden insanlar var. Şarkı söyleyen insanlar var. Bak bak şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe de bak. <laughs> Her taraf güzellik kaynıyor ya. Baksanıza. Ortam bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlarımız fotoğraf çekiliyor.
En sevdiğim olaysa şu, yurt dışı olay yani en sevdiğim olaylardan bir tanesi. Hiç bilmediğin sokaklarda geziyorsun ya böyle takıyorsun kulaklığını. Aman aman etrafa bakıyorsun, hiç bilmediğin, hiç gelmediğin daha önce yerlere geziyorsun. Keşfetmeye çalışıyorsun. Çok güzel bir şey bu ya. Gerçi biraz ben bu Kore'ye alıştım. Çoğu yerini gezdim de gene genel olarak çok güzel bir şey yani. Yurt dışına ilk çıktığımda çok afalladım gerçi. Tayland'a ilk indim. Haziran'ın kaçında indim ben ya? 9'unda. Haziran'ın 9'unda. Yabancı dil yok. Yeni gelmişim. Daha yurt dışı olayını hiç anlamıyorum. Bir afalladım lan dedim. Acaba dönsem mi Türkiye'ye falan filan diye. Daha ilk günü. Ondan sonra bir tane Endonezyalı arkadaşla tanıştım. O çıkarttı bana ortamı falan gösterdi. Ve alıştım onun sayesinde. 4 ay, 5 aydan beri yollardayım şu an. 3 ay Tayland'da kaldım işte. 2 aydan beri buradayım. Bir ayım kaldı. Bir ay daha kalacağım. Sonra Malezya, Vietnam, Laos, Hindistan, Nepal. Bakacağız bakalım. En son Mart, Nisan gibi Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorum. Yani Nisan'ın 14'üne kadar minimum buradayım bayrama kadar. Çünkü Nisan'da Tayland'da çok güzel festival var. Geçen sene katılmayı düşünüyordum ben ona. Paraya denk gelemedim, uçak bileti falan ayarlayamadım. Haziran'da geldim. Ona katılmam lazım. Bakalım. Evet, şu an AVM'nin içindeyim. Ayakkabı reyonuna geldim. Şöyle göstereyim. ABC Market. Şimdi Nike'lara bakalım bakalım. Nike'ların fiyatı kaç paraymış? Mesela buna bakalım. Şöyle bir ayakkabımız var. Bunun fiyatı kaç paraymış? Ha, burada yazıyor zaten fiyatta. Bak, bu ayakkabının fiyatı 71 bin won. Yani burada günlük maaş 130 bin, 120 bin won arası değişiyor. Gördüğünüz gibi yarım maaşınıza en kral ayakkabıyı alabiliyorsunuz Nike'ın 89 bin won, 89 bin won, 79 bin won. Aynı şekilde keza Adidas da öyle. Bir günlük maaşınızla, bir buçuk günlük maaşınızla, hatta yarım günlük maaşınızla istediğiniz ayakkabıyı alabiliyorsunuz. Alım gücü gerçekten çok iyi burada. Bak gördüğünüz gibi 100 bin won. Burada bir günlük maaş 130 bin won. Ayakkabının fiyatı 100 bin won. Bu şekilde. Fila. Filayı boş ver. Fila cacık. Aa bak, bu ayakkabının hangisi bende var. Bunu aldım ben buradan. Kaç para? 109 bin won. Ben bunu indirimle 98 bin won'a mı öyle bir şey almıştım. Aynısı var bunun bende. Aa, abi şu ne ya? Şu an böyle bir mağazaya geldim. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir mağazaya geldim. <clears throat> Nike'ın mağazası. Burada fiyatları kontrol edelim. Bakalım bu montun fiyatı kaç paraymış. Hop. Video çekmeye izin vermiyor de. Biz de mecbur iniyoruz aşağıya. Aman arkadaşlar.
Aşağıdaki izin veriyor, yukarıdaki izin vermiyor. Sen kimsin lan köpek? Yova bak ya. Neyse yapacak bir şey yok, çıkacağız. Başka da bir şey yok ki burada ya. Bu neymiş ya? Ha bak. Burada böyle şeyler var. Fotoğraf çekilip böyle bu şekilde fotoğrafını çıkartabiliyorsunuz. Hani denemedim de güzele benziyor. İçerisi de aynı böyle bu şekil. Şimdi bir tane galeri gördüm. Onun aklıma geldi. Onu da söyleyeyim dedim. Burada araba fiyatları da çok ucuz. 2 aylık maaşınızla ortalama halli bir araba alabiliyorsunuz. Böyle 2010 model Volkswagen Jetta, ne bileyim Renault'un arabası olur, Opel'in arabası olur. 2 aylık maaşınızla, minimum 2 aylık maaş, yani maksimum 2 aylık maaşınızla istediğin güzel bir araba alabiliyorsunuz burada. O konuda da çok ucuz. Ben gezi olayını bitirdikten sonra Kore'ye tekrar gelmeyi düşünüyorum. O zaman buraya yerleşip bir araba alacağım zaten. Güzel istediğim Audi, BMW tarzı bir şey almayı düşünüyorum. Türkiye'de de bende 3 tane araba vardı. Yani 3 tane değiştirdim. İlk Tofaş aldım. Ondan sonra Honda Civic vardı bir tane. Bir iki sene de onu kullandım. En son Renault 19 aldım. Renault 19'a düştük. Sonra sattım arabayı. Çıktım yola. İyi ki de satmışım. İyi ki de yemişim parayı yani. Aa Adidas. Adidas'a gideyim bari. Bu dünyayı bir kere, bir kere görüyoruz arkadaşlar. Yemişim parasını. Para her türlü gelir zaten.
Şu anda
Evet, şimdi Adidas'a geldim. Birkaç video Adidas'ta çekeyim. Bakalım. Annyeonghaseyo. İnşallah bunlar da kovmaz beni dükkandan video çekmeye diye. Ayakkabının fiyatını zaten çektim. Onları çekmeye gerek yok diye düşünüyorum. Bir önceki gittiğim şeyde, mağazada. Burada kıyafetlerin videosunu çekeyim biraz daha. Adidas. Böyle bayanlara özel crop mu deniyor buna? Ne deniyor? Böyle bir şeyimiz var. 49 bin won. Mu evet, 49 bin won bunun fiyatı. Çok ucuz ya. Ha, bu monta bakalım bari. Montun fiyatı kaç paraymış? Bak bu gördüğünüz montun fiyatı bayanlara özel. 229 bin won. 2 günlük maaş böyle bir mont. Kramponun fiyatı kaç para ya? Kaç para? 169 bin won. Formanın fiyatı kaç paraymış Manchester'ın forması? Kaç para baba bu ya? 119 bin won. Dediğim gibi arkadaşlar maksimum 1-2, hadi bilemeyeceğiz 3 günlük maaşınızla en kral montu alırsınız yani. Ya alım gücü gerçekten çok iyi burada. Evet, burada böyle gördüğünüz gibi zenci kardeşlerimiz var.
Ha şuradan kaç. Gene aynı yere geldik. Aynı yerde dönüp dolaşıyoruz ya. Şuraya çıkayım bakayım. Burada Avrupa turist çok var burada ya. Çoğunlukla geldik yere Hongdae, Itaewon. Böyle sokak satıcılarımız var böyle. Asker kardeşimiz var. Burada askerlik 4 sene. Bizim ülkemizde şu an 6 ay. Ben bir sene yaptım gerçi ama burada askerlik 4 seneymiş. Yani yanlış hatırlamıyorsam 4 sene öyle diye duydum.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Belki daha farklıdır. 4 sene diye hatırlıyorum ben. Şak çok yakışıklı ya. <laughs> Burada koca, koca gün böyle çok hani Kore'nin erkekleri harbi yakışıklı, çok uyuz oluyorum görünce ya. Onlar yüzünden fazla böyle şeyimiz de yok. Hani nasıl diyeyim, şansımız da yok yani kızlara karşı. Boş boş yürürken size şeyi anlatayım bari ya. Kore'ye nasıl gelebilirsiniz onu anlatayım. Öncelikle Keta diye bir vize türü var. Yani vize türü demeyelim ona. Ön başvuru formu gibi bir şey. E-vize tarzı bir şey. Ona başvuru yapıyorsunuz. Bilgileri dolduruyorsunuz. O onaylanınca çok kolay onaylıyor zaten. Ben başvurdum, yarım saatte onaylandı benim şeyim, Ketam. Yani normalde Türkiye vatandaşlarına 3 ay giriş serbest. Ama böyle bir koronadan sonra böyle bir sistem çıkartmışlar. Buna başvuruyorsunuz. Onaylanıyor. Uçak biletini alıp geliyorsunuz. Yani onaylanınca tabii bitmiyor. Kapıdan girmek de sıkıntı. Şu an ülkede çok fazla kaçak çalışma, çok fazla iltica olduğu için hele hele Türkler çok fazla iltica ediyor. O yüzden biraz sıkıntı çıkartıyor. Çok fazla dönen oluyor yani ülkeye giremeyip. Facebook gruplarına kayıtlıyım ben burada. Kore'de çalışanlar, Kore'de yaşayanlar diye gruplar var. Oraya kayıtlıyım. Hani orada okuyorum, geliyor adam, almıyorlar. Haydi yürü memleketine, geri gönderiyor. Hani eğer gelmeyi düşünürseniz buraya veyahut da başka bir yerlere vize başvuru yapmayı düşünürseniz, eğer imkanınız varsa önce öyle yakın ülke olur, Asya olur, birkaç öyle vizesiz ülkelere gidin, pasaportunuzu doldurun. Birkaç tane damga olsun. Hani benim 2 tane damgam vardı. Bir Tayland, bir Kamboçya. Bizim gibi takıldığım için hiçbir sıkıntı yaşamadım kapıda girerken de. Çok fazla dönen oluyor ülkeden geri. Havası yazın sıcak, çok sıcak. Hani şu an çok sıcak. Hani soğuğu da çok beter soğuk yani. Benim çenemin burası yamuk sanki ya. <laughs> Benim en takıntılı olduğum yer hayatta şu profilden fotoğraf çekilmem. Çenemin şurası biraz yamuk. Çoğunlukla böyle buradan bakıyorum kameraya da. <laughs> Evet, bana mı yapıyor ya? Evet, gördüğünüz gibi burada sokaklarda çok fazla evcil köpek var. Hani sokak köpeği yok, sokak kedisi hiç yok. Hiç denk gelmedi daha şimdiye kadar. Ama insanların elinde çoğunlukla sokak ne sokak ya? İnsanların elinde çoğunlukla şey köpeği var. Süs köpeği var. Herkes süs köpeği besliyor evinde. Ama hiç sokak köpeği yok. İlginç tarafı da o yani.
Bir de buranın insanı, hani Koreliler yiyor mu bilmiyorum da Çinlilerle çalışıyorum. Köpek eti de yiyorlar. Koreliler de yiyormuş diye duydum. Artık ne kadar doğru yalan bilmiyorum. Yani kendi gözlerimle canlı canlı gördüm. Köpek eti kesilmiş böyle kasap gibi bir yerde. Köpek eti gördüm. Bizim Azat diye bir arkadaşım orada göstermişti bana. Daha ilk geldiğim gün. Tabii bak gördüğünüz gibi burada bir tane it var. Nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Çünkü hiçbir plan yapmadım. Yani normalde bugün işe gidecektim. İşe gideceğim için hiç plan yapmadım. Sabah kalkamadığım için işe de gitmedim. Plansız geziyorum şu an öyle kafama göre. Sabah erken kalktım. 7.30'da kalktım. 7.30-8 gibi. Normalde işe servis 5'i çeyrek geçe. 5'i 15 servis alıyor beni. Yetişemedim ama yine 7'de uyandım yani. Erken uyandım. 7'den beri ayaktayım. Çamaşırlarımı yıkadım. Duşa muşa girdim. Yemek yedim. Şimdi öyle geziyoruz kendimize. Bundan sonra da artık gezi hayatıma da erken kalkmaya alıştırmam lazım kendimi. Buraya gelmeden önce gece 3-4 gibi yatıyordum. Sabaha karşı yani öğlende 3-4 gibi uyanıyordum Tayland'dayken. Günüm piç oluyordu. Hiçbir şey yapamıyordum. Kalkıyordum. iki yemek yiyordum. Bir iki de geziyordum. Ayrıca tekrar eve, otele. Önemli olan zaten gezide gündüz yani. Gündüzü değerlendirmek önemli olan. Gündüzü değerlendiremiyorsun öyle çok geç uyanınca. O yüzden erken kalkmaya alıştırmam lazım kendime. Bundan sonra da. Aa, ben fotoğraf çekecektim. Doğru, şimdi aklıma geldi. Bir fotoğrafçı bulayım bari. Green Card'a başvuracağım. Daha önceki başvurduğumda fotoğrafı kendim çektim. Bu sefer fotoğrafçıda çektireceğim. Daha profesyonel olması için. Belki çıkar. Belki o bir öncekisinde o yüzden red plan yemiş olabilirim yani. Fotoğraf önemli arkadaşlar şeyde. Green Card'da. Eğer başvuracaksanız fotoğrafı mutlaka şey yapın. Özel fotoğrafçıda çektirin. Şimdi bir tane kafeye geldim. Hani kafeye gittim. Fotoğraf stüdyosu sordum. Tarif etti bana. O arada şey aldım kendime. Süt aldım. Bugün kahve içtim. Ben kahve içtiğim zaman uyuyamıyorum. Sabah da işe gideceğim. Dedim bari bir bardak süt içeyim. Belki o şey yapar. Yani uykumu getirir. Ben de bu kahve içeyim ya da çay içeyim. Belli bir saatten sonra katiyen uyuyamam. Hani saat 9 gibi 10 gibi bir kahve içeyim. Gece 2'ye 3'e kadar hayattayım. Zaten ben sabah 5'te işe gidiyorum. 2 saat uyku uyuyorum gideyim işe. Geldim de fotoğraf çektim ve çok para istedi ya. 30 bin won istedi. Hani 30 bin won benim 3 günlük param. Normalde o fotoğraf çektirme fiyatı o kadar değil. Bizim mahallede var bir yer. Ucuzmuş yani. Oraya gideceğim bakalım. Gerek yok 30 bin won vermeye. Evet, şimdi böyle bir yer yemek yemeye geldim. Hamburger söyledim gene her zaman gibi. Gördüğünüz gibi. Hoppa. Şöyle bir cihaz verdiler bana. Yemeğim olduğu zaman bu ötecek. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz bakalım yemeğimizin olmasını. Evet, yemeğimiz geldi. Böyle bir fanta söyledim ufak. Bu şekilde patates var içinde. Ve şöyle bir burgerımız var. Chicken.
Yemek acı olduğu zaman yediğim yemekten hiç keyif almıyorum. Evet, şimdi metro istasyonuna geldim. Eve gidip yatacağım, uzanacağım. Evet, şimdi metrodan indim. Oturduğum mahalleye geldim. Devrime. Burası Chinatown. Burada full Çinli kaynıyor. Kore'nin çok ayrı bir dünyası burası. Kore'nin diğer yerlerinden çok çok farklı. Mesela Kore'nin diğer yerlerinde yerde ne sigara izmariti bulabilirsiniz, ne bir çöp bulabilirsiniz. <laughs> Burada ise temiz alan yok. Her yer leş gibi. Sokağa balgam atan mı dersin, sigara izmariti atan mı dersin. Pislik ya burası. Bu ayrı bir dünya burası. De arkamda Çinli var. Çinli bu dayı. Baba hareketlere bak. Arka kamerayı da açayım şöyle. İstasyondan çıkışımızı yapmış bulunmaktayız. <laughs> Evet, mahalle burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep Çince harfler. Yani sanırım Çince bunlar. Çok da anlamıyorum ama. Şimdi size Çin pazarını gezdireyim biraz da. Çin pazarı şu ara sokakta. Şu karşı yeşil. Gördüğünüz yeşil dövizcinin oradan gideceğim. Abi 1,5-2 dakika oldu, hala kırmızı ışıkta bekliyorum ya. Bir türlü yanmadı gitti de yandı şimdi. Sorry, sorry teyze. Buranın ışık muhabbeti çok kötü ya. Çok uzun sürüyor ışıklar. Yeşil ışık çok kısa, çok çabuk sönüyor. Kırmızı ışık ise bayağı bekletiyor ya. Evet, burası döviz bürosu. Döviz bürosu ama sadece Çin parası var. Ne dolar var ne başka bir şey. Sadece Çin parası. Aynı şekilde böyle sağ solu restoran mı diyeyim, ne diyeyim bunlara, market mi diyeyim, böyle, böyle değişik yerlerimiz var. Evet, böyle aparatif atıştırma. Hello. Aparatif atıştırmalarımız var. Böyle değişik değişik yemeklerimiz var. Bu ne abi ya? Durian meyvesi. Hiç yemedim bu durian meyvesini. Hiç de yiyecek gibi durmuyorum. Çok kötü kokuyor. Bu ne amına? Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hiç gerek de yok. Bu ne abi? Bunlar nasıl yemek? Nasıl yiyorsunuz siz bunları şöyle ya? Şuraya bak ya. Allah'ım günah yazmasın. Çok berbat ya görüntüsü. Kokusu da berbat. Tavuk ayağı. Komple bütün tavuk. Bu ne bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Burada poğaça tarzı şeylerimiz var. Annyeonghaseyo. Köpek eti neredeydi ya? Bir buraya bakayım bakayım. Burası mıydı? Sanki burasıydı. Öyle hatırlıyorum. Yok, burası değil. Geride olabilir. Ya da burada da olabilir. Ah ya şükür. Dayı önüne bak.
Burada yaşayanların çoğu Çinli. China hepsi. Hava için mi havanı satayım? <laughs> Böyle gördüğünüz gibi sucuğa benzer şeylerimiz var. Bu ne abi? Hello. Böyle değişik değişik yemeklerimiz var. Hiç yenecek gibi durmuyor ya. Domuz var. Domuz burnu gördüğünüz gibi. Evet, sanırım köpek eti satılan caddeye gelmiş bulunmaktayız. Tam emin değilim ama. Sorry, one minute. Tam emin değilim ama burası olması lazım da. Şimdi hemen arka kamerayı çeviriyorum ve gösteriyorum size etrafı. Evet, burada gene değişik değişik et türlerimiz var. Burası bayağı yoğunmuş ya. Bu saatlerde burası bu kadar yoğun olduğunu düşünmüyordum. Evet. Gördüğünüz gibi köpek eti bu arkadaşlar. Bunlar Allahsız kitapsız bunlar, yemin ederim. İsterseniz bunu böyle çevirebilirsiniz. Bu köpek eti. Nasıl yiyorsunuz bu hayvanı? Yazık günah ya. İnsan dostunu yer mi anasını satayım? Ama o senin dostun dostun. Ayıptır, günahtır. İşte gördüğünüz gibi değişik değişik başka etlerimiz var. Domuz. Ananı avradını. Bu ne be ya? Gerçekten çok pis kokuyor ya. Bu Çinlilerin yemek kültürüne çok tiksindim ya. Vallahi gerçekten çalıştığım iş yerinde de mesela Çinlilerle çalışıyorum. Biraz daha böyle yapılan yemekler Çin ağırlıklı oluyor. Çinlilere özel oluyor. İş yerindeki yemekleri ben mesela hiç yemiyorum. Hep dışarıdan yiyorum. Gerçekten vallahi inanılmaz iğrenç yemek kültürü var bunların ya. Evet, şimdi hostelden çıktım. Daha doğrusu kaldığım yerden çıktım. Hostel denmez oraya. Ufaktan bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra spor salonuna gideceğim. Oraya gittiğimde videoyu açar. Size spor salonunu gösteririm. Biraz da fiyatından bahsederim. Kendinize iyi bakın. Ve şimdi böyle bir yere geldim. Burada şu tarz bir menü var. İçinde sadece domates ve chicken var. Bundan söyledim. Fiyatı 7000 won. Bekliyoruz şimdi gelmesini. Gördüğünüz gibi yemeğimiz bu arkadaşlar. Gayet başarılı. İçinde tavuk var, domates var, kaşar var, bir de marul var. Sanırım başka bir şey yok gibi gözüküyor. Biber de var sanki ya. Evet, an itibariyle spor salonuna giriş yapmış bulunmaktayız. Burada böyle hocalarımızın masası var. Bunlar gelen öğrencilerle ilgileniyor. Falan filan o şekilde. Spor salonumuz da bu şekilde böyle. Gayet güzel kullanışlı bir salonumuz var. Şimdi soyunma odasına giriyoruz bakalım. İçerisi bayağı kalabalık gözüküyor. Annesi ama.
Baba çalışmaya başlasın bakalım. Evet, şimdi üstümü değiştirdim. Çalışmaya başlayacağım. Hafta içi mümkün olduğunca her gün gelmeye çalışıyorum. Bugün de dümenden göğüs ve ön kol çalışacağım. Ama dümenden yani. Birinciden spor salonumu da göstereyim. Bu şekilde. Aman kamerayı kapatmayalım da. Salon gördüğünüz gibi durun, arka kamerayı açayım. Salonumuz burası arkadaşlar. Ortam gayet güzel, gayet neşeli, gayet güzel yani. Neyse ben başlayayım bari çalışmaya biraz. Burada gördüğünüz gibi benim zargana vücudum. Tam bir zarganayım ya, şuraya bak. Evet, bu salonun fiyatından bahsetmeyi unuttum. Salonun fiyatı şu an 180 bin won. Yani burada dediğim gibi maaş, bir günlük maaşı 30 bin won. Yani bir buçuk günlük maaşınızla 3 aylığına salonu kiralayabiliyorsunuz. Ama ben 100 bin won ödedim. Çünkü ben ödediğimde daha salon yeni açılmıştı ve kampanya vardı. Direkt 100 bine, yani hemen hemen maaşımın %70'iyle 3 aylığına spor salonuna kaydoldum. Ama şu anki fiyatı 180 bin won. Yani bir buçuk günlük maaş hemen hemen. Yani gayet iyi. Bir günlük parayla 3 aylığına spor salonuna kaydolabiliyorsun yani. Ben Türkiye'de kaydolduğumda, yani yola çıkmadan önce 2 ay taksit yapmıştım sırf şeyi ödeyebilmek için, spor salonunun parasını ödeyebilmek için. Şimdi salondan çıktım, eve doğru gidiyorum. Yatacağım, uyuyacağım. Yarın zaten sabah işe gideceğim. Bu hafta hiç bir daha video çekemem ya. Bir dahaki videoyu pazar günü çekerim. Bugünlerden salı ya da çarşamba olması lazım. O yüzden bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.